Bu arada artı yarımımız var. <laughs> Öykü de artık bizim sonra aynen.
Ben tamamen ya uyuyorum ya yemek yiyorum. Benim hayatta sadece iki başarım var. Onun dışındakilerin hepsi e yani.
Tamam o zaman yemeği bitiriyoruz ondan sonra devam ediyoruz arkadaşım.
Dolapta.
Dolapta tamam. Ben çatıda olacak hali yok herhalde.
Evet.
Bir dolapta değil mi?
Evet Ceren Hanım.
Evet. Ceren Hanım, Ceren Hanım.
Ee, Ceren Hanım, Ceren Hanım.
Dolap.
Bugün ne yapıyorsunuz bize?
Yumurta, sucuklu yumurta göğüs hem de.
Göz.
Kanka yoksa dolapta
Göğüs bir de görsün
Ee,
yukarısında şu
göğüs.
bu arada bir şey söyleyeceğim.
kanka şeyde yerde.
Ben bir yarım saat önce buraya geldiğimde bunun içinde gözler vardı.
Aşkım yetmiyormuşum ya.
Kim dedi kanka bana yeter.
Kanka İlkim dedi.
Ah, yeter.
Tamam o zaman yeter.
İlkim Mehmet dedi kanka.
Tamam tamam tamam.
Tamam olsun halledeceğiz.
Ay bir tane kırıldı.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bu arada en korktuğum şey ne biliyor musun? Böyle paket yumurta alırız evde olur ya bazen.
Evet.
Ee, ben o paket yumurtayı böyle dolaba koymaya çok korkarım. Niye?
Kanka benim de en korktuğum şey protez tırnaklarla yumurta.
Bu arada
Başka herhangi bir şeyden Allah'tan Allah
yani deneme da aa yok sabah kırdım kanka. Çok korkunç değil bu arada.
Ya ben yavanlık olsun ya. Benimki. Bir şey söyleyeyim. Yavan kelimesini siz biliyor musunuz? Kullanıyor musunuz yavan?
Yavan evet.
Kanka tamam o zaman.
Kanka kullanıyoruz.
Üç yumurta kırım yeter mi?
Kanka,
Kanka kanka kır kanka
Dört mü kırayım?
kanka ama yavanın anlamı ne acaba sendeki anlamı ne?
yeter.
Bendeki anlamı farklı olabilir.
Yavanın hani ya yavan yapmaması gereken gereksiz işleri yapan mesela yavan mollili hani anladın mı?
Ya bir şey diyeyim mi? Bizde asla bu anlam değil.
Kanka yavan işte yani yavan anladın mı?
Kanka bizdeki anlam yavan yani.
Ay ekmek geldi.
Şey
Aşkım içeri
Yavan yani.
yani yavan yani boş gibi.
götürürüz. İki tane koydum.
Boş işte boş işler.
Ha,
Heh, yavanlık ha.
Yavan, yavanlık yani. Yavanlık etme derler Antalya'da.
Aslında aynı şeye geliyor.
Ama kanka biz Antalya kanka daha İtalya.
İtalya'da mı? Antalya.
Daha İtalya anladın.
Ay ben göbeğimi kaşıyorum ama ben.
Hiç sorun yok.
Kanka biz doğallık.
O samimiyetteyiz yani.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Olanları anlatsam bu arada.
Öykü
Kanka uyandı. Tamam.
Peki hala kamera tutuyor olması.
Tamam. Ee, sessiz şey. Öykü.
Diyor fermuar diyor ben videolarda görüyordum diyor.
Kanka önümü açarım, fermuarımı açarım. Artık hani şey diyordu hani tayt falan giyip git.
Kanka oldu mu?
Ama tayt da sıkıyor kanka.
Kanka bunun üstünde bir şey var.
Ne var? Ben alayım çekil.
Ee, tırnağınla.
Ben,
Ne?
Yumurtanın kağıdı. Yumurta paketinin kağıdı.
ben böcek diyecektim iyi sen.
Kanka, kanka böcek değil ya. Burada gerçekten nasıl bir birinci oldu
Kanka birinci Ezgi birinci olacaktı.
Ben oluyordum.
belki.
İşte Aslı müdahale etti.
Burada Ezgi birinciydi.
Kaç puan? Ben 10 aldım. Ezgi bana 9 verdi. Gizem'le aynı puanı verdi. 3 puanla Gizem aldı. Ezgi Gizem'e kaç verdi? Ezgi'nin daha kimseye 10 verdiği yok galiba değil mi?
Ya bırak ya zaten.
Yok.
Neyse bir şey
Kanka
Bu arada Aslı bana
demeyeceğim bile.
yanlışlıkla yerin kulağı var.
ilk kanka
<laughs> Kamera açık yani boş ver.
O videonun
Aslı bana bir önce ilk demişti ki sana 10 verecektim ama halından kırdım bir puanım dedi.
Neyse. Biz birazcık dedikoduya devam edelim. Ondan sonra
Neyi?
Halından kırmış bir puanını 10 verecekti sana
yemek yerken yine konuşuruz.
Kim?
normalde Aslı.
Sonra.
Kanka gece gece tuvalete yalnız gitme bence. Ben de geleyim.
Pervin'e gitmemiz daha doğru tuvalete.
Ka
Tabii ki kanka bana benim kocam bütün lafları sokuyor. Benim aram hiç bozulmuyor ki. Hep kocam sokuyor lafları. Tamam. Benim işte diyor ki kayınvalidem bir de size yaşarım falan diyor. Benim benim kanka 5 artı 1 Antalya'daki. Böyle büyük. Alper gelmiş, Alper gelmiş. Bağırdıkça kubardım kanka.
Şu an hayatımın en enteresan anlarından birini yaşıyorum. Bunu paylaşmak istedim. Ve gerçekten çok <sighs> karma karışık bir vlog oldu. Yani her olay var. Ee, biz Ezgi'lere geldik. Ben Öykü'yü uyuttum. Oturacaktık normalde sabaha kadar ama İlkim'in eşi Bodrum'dan acil bir şekilde hastaneye gelmiş. Yani doktor olduğu için ambulansla. Ve buraya çok yakın bir hastane. E, o da eşini görmek istedi haliyle. Ben de e, ben diyorum <laughs> eşini görmek istedi haliyle ve e, eşini de tabii Ezgi'nin eşi bırak e, İlkim'i de tabii Ezgi'nin eşi bırakacak. Ceren de gitmek istedi. Tabii Ezgi de gitti eşi bıraktığı için. Melek de gitti. Ben şu an tek başımayım Ezgi'lerin evinde. Ve Öykü uyuyor saat gece bir buçuk. Aşırı korkuyorum, aşırı tedirginim. Yani tarif edemiyorum. İncin yok şu an. Böyle bir ortam bu arada camdan baktığınızda. Ve sürekli köpekler geziyor aşağıda. Ve hiç bilmediğim, hiç tanımadığım bir binada tek başına dairenin içinde şu an bekliyorum gece bir buçukta. Abi geldiklerinde var öldüreceğim bunları. Yani Allah korusun bir şey olsa aşağı insem aşağıda köpek sürüsü var ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Kanka yok ne kusuru kanka ben değiştirirsin de üşeniyorum.
Bak ay. İlkim ne anlatır mısın lütfen İlkim?
Şu anda kendime bir vitaminli serum hazırlıyorum.
C vitaminini yüzümüze sürebiliyor muyuz bu arada?
Evet süre C değil B vitaminini sürebiliyorsun. Ama saf halini değil daha çok bu bunu bunu bir de E vitaminini yani C, B ve E vitaminini saç serumu yapabiliyorsun mesela.
Ha. Değil mi? Öyle bir şey bu arada ben doğru.
Evet o var.
Yalnız çok büyük bir lüks ya.
Tabii ki.
Büyük bir lüks ve yetenek gerçekten.
Neyse hem de nasıl.
Bu karışımı hastanede yapamayız.
Ailesi için de öyle ne kadar güzel bir şey.
Tabii.
Kim Hanım bir şey daha sormak istiyorum.
Hı.
E, bunu kırınca içine cam parçaları giriyor ve o deri, enjekte oluyor falan.
Girmiyor aşkım. Girmiyor. Bunun buraları kesikli ya.
Değil mi?
Girmiyor.
Teleskop, mikroskopla falan.
Bunu nasıl kırabiliyorsunuz acaba?
Aslında bu tırnaklarla ben de çok zor kırıyorum. Çalışırken hep kısa tırnak kullanıyorum ama bu kez yeni işten çıktım diye biraz uzun bıraktım tırnaklarımı. O yüzden daha farklı kırıyorum. Yani böyle kırıyorum. O da biraz zorlanarak kırıyorum tabii.
Aha.
Ee, ampul kafası kırmak kolay değil. Şeyden dolayı el pat tabii.
Evet zormuş, zormuş.
Elin çok kesiliyor. Benim çok kesilmiştir yani.
Ben bir tane video görmüştüm. Sağlıkçılar paylaşmış. Şey mesela stajyerin ampul kırması. İşte ondan sonra başka bir şeyin ampul kırması.
Ha.
İşte 10 yıllık hemşirenin ampul kırması falan diye. 10 yıllık hemşire kanka serçe parmağıyla kırıyor böyle.
Kanka yiyor mu bunu döküyor mu?
Neyse biz sonuç olarak neyse sonuç olarak ben kızları affettim ve bir şekilde orta yolu bulduk.
Kanka yiyorum. Hmm.
Ben anlattığım için yaşadıklarımı.
Kanka küsmüş müydün?
Kanka küsmüştür bacım. E, bu yüzden bu kahveyi sana armağan ediyorum aşkım.
Teşekkür ederim.
Dur. Dikkat et. Bu arada bunu yapmasak olmazdı. Gerçekten e, kendi evlerimizi yorumluyoruz hep beraber.
Kimin günündeyiz? Ezgi yerin günündeyiz.
Burası iyi mi? Evet.
Durdur kanka. Tamam 4 5 çıkarken durdur çek çek.
Durdurayım mı? Yo yo aksın video.
Durdur.
Ha.
Hayır durdur.
Tamam ben video çekeceğim de o yüzden.
Kanka evin o kadar güzel ki ya.
Durdur.
Her yerde fotoğraf çekecek bir alan var.
Tamam şimdi yapmayacağım mı?
Yani.
Yok akarken.
Hepimiz bir hep 5 olmayacak.
Bacım senin hakkında çok yemişiz ya.
O zaman
İki puan nedir abi bu eve?
Kanka ben yemedim sen yedin kanka.
Ben de yemedim.
Kanka ben yemişim bu arada.
Ya da tam böyle kalsın.
Bir puan var. Beş puanlık bir ev bence.
Böyle kalsın. Ben önce başka bir şey çekeceğim de o yüzden.
Kanka 5 ola 5 4 no yes.
Kanka beş değil dört puanlık kanka.
Evet.
Yani best of için çok bir
Kanka.
5.
puan 5 ama bu ev.
Ben çekiyorum bu arada konuşmalarınıza dikkat edin.
Beş olmaz kanka. Ben de beş vermedim.
Ha. Çekiyorum.
Tamam.
Başlatıyorum. Ha.
Kanka ne diyorum Ezgi'nin yüzü burada onu söylüyorum.
Konuştuğumuz yerlerinde kırık kanka.
1, 2, 3.
Konuşmalarına dikkat edecektik affedersiniz.
Senin elinde şey vardı mı? Mum söndürücü sende mi vardı?
Evet.
Bu arada gayet doğalsın böyle çekebilirim.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Mum söndürücünün de mum koysaydım bu arada on numaraydı. Tek başına olduğu için garipti.
Kanka tamam.
Kanka şunlar vardı ya o yüzden. Bir de yani öyle küçük bir mum yoktu açıkçası.
Hiç koymasaydım onu.
Kanka olabilirdi evet.
Ceren.
Olsun.
Selo.
İlkim.
Hello. Serumumu çek.
Hemen çekiyorum.
Detay alıyorum.
Detay.
Kanka.
Ezgi ve Pervin.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar Ceren'i baştan çekin ya ben böyle.
Tamam. Çekeyim.
Şaka. Ben şöyle şey takılmam.
Bir dakika bir daha çekeceğim. Zaten serumu çek dediğinde ekranı döndürmüştüm. Çekiyorum.
Bir dakika dur o zaman. Şaka gerçeğe dönüşür.
Tamam aşkım.
Kanka bunlar alayım duruyor mu?
Pervin'cim kanka. Başakşehir bir, bir buçukta çıktım ben dedim tamam Ceren artık sen oldun dedim.
Kanka.
Olamıyorum. Bak şu an ben nasılım biliyor musun? Sen metroda böyle bayıl bayıl böyle şey oldun ya böyle gözlerini kapattın ya.
Kanka.
Ha ben şu an öyleyim ama ama durarak bir şey yapamayacağıma göre gitmek zorundayım. O daha kötü. Yani şu an insanların olduğu yere geçtiğim an sakinleşeceğim. Ha?
Evet, işte ben de çıktım ben sakinleştim kanka. A- Aynı şey ben
Kanka üstte YTT kartı geçmiyor mu?
Kanka ATM olmasa da senin bırakacak halim yok orada ben veririm.
Kanka sen paran yoksa bilemezsin bacım o zaman. ATM'den çekeceksin yani.
Hayır.
Vereceksin bacım.
ATM'den çekeceğiz yani işte.
Vereceksin. Yok hayır ben daha sana faiz açamam, borç açamam.
Kanka
Kanka zaten bir 60 kuruş faiz koydu bana.
Kanka çekeceksin ge- gelirsin yani.
60 kuruş koydu kızım.
Günaydın. Bu sabah tek başladım ve hiç süt kalmadığı için şu an Türk kahvesi yapıyorum. Canım aşırı soğuk kahve istiyor ama yapacak bir şey yok. Kahve içmeden kendime gerçekten gelemiyorum ya. Yani yıllardır her zaman kahve içiyorum ama yani bunun bir dört gündür kızlarla beraber olduğumuz için tek tek başıma başladığım bir sabah kendimi çok boşlukta hissediyorum. Kahvaltı olarak öykülü elmalı elmalı pankek yaptık. Elma yumurta ve tam buğday unu. Bir buçuk saat sonra ipek köpük randevum var. Ee, ama kızlar gelemiyor uzak olduğu için Beylikdüzü'nde. Oraya gideceğim. Öyküyle bakalım nasıl olacak. Benim ayılmamda bu kadar etkisi olacağını hiçbir zaman bilmiyordum. Yani kabul etmiyordum ama gerçekten içmeden kendime gelemiyorum. Şimdi kahvesi yapacağım. Öyküyle. Öykü. Yapma hayır. Ay. Ben bambaşka birinden videoyu sonlandırıyorum. Ama bitti mi? Bitmedi. Bitemez. Yarın kızlarla yine buluşuruz ve Taksim vlogu çekeceğiz. Muhtemelen iki part olarak ya da üç part olarak yayınladım bu videoyu. O yüzden aralarda da videoyu sonlandırmadığım için devam olarak şimdi sonlandırıyorum. Öyle yani beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.